Gelin dizisinin yeni bölümünde yaşananlardan sonra hikaye adeta bambaşka bir boyuta taşındı ve izleyiciler olarak hepimizi derinden sarsan, nefesimizi kesen bir gerilimin içine sürükledi. Özellikle Hançer'in kanlar içinde ambulansa taşındığı o ilk sahne, gecenin ağırlığını daha ilk saniyeden içimize çökertti. O sahnede kamera Hançer'in yüzüne her yaklaştığında, izleyicinin kalbinde bir şeyler düğümlendi çünkü onun nefes alışındaki zayıflık, her saniyenin bir ölüm kalım mücadelesine dönüştüğünü gösteriyordu. Esma'nın elleri titriyordu ama bu sadece korkudan değil. Bir anne yüreğinin kırılmasından, çaresizliğin isyanından, sevdiği kıza bir şey olursa kendi canının yarılacağını bilmenin ağırlığındandı. Dayan kızım, az daha dayan. Derken aslında geçmişte kaybettiği her şeyin gölgesi de bu sözün üzerine düşüyordu. Cemil'in duvara yaslanıp yetkililere bağırması ise onun karakterindeki dışa dönük öfkenin en doğal yansımasıydı. Çünkü Cemil öfkeyi savunma mekanizması gibi kullanan bir adam, içindeki acıyı bağırmadan saklayamayan bir ruh. İzleyiciler özellikle Cemil'in bu tepkisiyle karakterin kırılgan yanını daha net gördü. Eğer izleyenler arasında Cemil bu bölümde beni ilk kez bu kadar etkiledi diyen varsa yorumlara mutlaka yazsın. Çünkü gerçekten duygusal açıdan güçlü bir sahneydi. Ambulansın kapıları kapanıp kırmızı ışıklar karanlık sokakta kaybolurken bölüm aslında büyük bir karanlığın kalbine doğru ilerlemeye başlamıştı bile. Hastanedeki yoğun koşuşturma, cihazların düzensiz bip sesleri ve doktorların keskin talimatları yalnızca tıbbi bir panik değil, hikayenin dramatik kader anlarını haber veriyordu. İzleyici olarak hepimiz o anlarda acaba bebek yaşayacak mı? Hançer kurtulacak mı? Metin neyin peşinde? Diye düşünmeden edemedik. Hatta birçok izleyicinin o sahnelerde nefesini tuttuğundan eminim. Aynı dakikalarda cezaevinde yaşananlar ise en az hastanedeki kadar ağırdı. Cihan'ın yüz ifadesindeki o çöküş, Bilal'in ölümünden sonra ikinci bir yıkımı kaldıramayacak bir adamın sessiz çığlığıydı bu. Cezaevi müdürünün donuk yüzle "Doğum gerçekleşti ama durum iyi değil" demesi yalnızca bir duyuru değil, Cihan'ın kalbine saplanan ikinci bir hançerdi. Çünkü Cihan karakter olarak her zaman ailesini koruma içgüdüsüyle hareket eden, sevdiğini kaybetme korkusu içinde davranan bir adam. Bu yüzden o sözleri duyduğu an dizlerinin bağının çözülmesi aslında sevdiği her şeyin elinden kaydığı hissini yaşamasıydı. Polis eşliğinde hastaneye getirilişi de sembolik açıdan güçlüydü. Kelepçeler sadece fiziksel bir pranga değil, Cihan'ın hayatının Metin tarafından zincire vurulmuş halinin bir temsiliydi. Bu sahnelerde kamera özellikle Cihan'ın ellerindeki kelepçeleri sık sık gösterdi. Çünkü yönetmen izleyiciye Cihan bedenen değil, ruhen tutsak mesajını vermek istedi. Koridora girdiğinde aldığı ilk nefeste burnuna dolan dezenfektan kokusunun bile ağır gelmesinin sebebi sadece ortam değil, Cihan'ın içindeki korkunun boğucu etkisiydi. İzleyici olarak tam bu anlarda Cihan'ın gözleri Metin'e çevrildiğinde hepimiz gerilimin daha da büyüyeceğini hissettik. Ve Metin yine karşımıza şeytani bir sakinlikle çıktı. Onun o yavaş, alaycı tebessümü, Cihan'ın omzuna dokunup bazı gerçekler insanı paramparça eder demesi sadece bir tehdit değil, Metin'in karakterindeki psikopat zekanın açık bir göstergesiydi. Çünkü Metin büyük bir manipülatör. İnsanların duygusal kırılma anlarını izlemeyi, onların acısını kontrol etmeyi bir güç olarak görüyor. İzleyici olarak Metin'in her sahnesinde sinirimizin yükselmesi boşuna değil. Karakter psikolojik açıdan izleyici üzerinde baskı kurmak için inşa edilmiş. Metin'in doktorla yaptığı kirli anlaşma bölümün en kritik kırılma noktalarından biriydi. Bebek ölmediği halde ölüyormuş gibi gösterilmesi, bu dizinin karanlık dinamiklerinin hangi noktaya ulaştığını gösteriyor. Doktorun yorgun ve pişman ifadesine rağmen bu yalana ortak oluşu ise insan psikolojisinin zayıf noktalarına dair önemli bir vurgu taşıyor. Çünkü para, baskı ve korku bir araya geldiğinde insanlar vicdanlarını susturabiliyor. Bu sahne izleyicilerde büyük bir öfke yarattı. Eğer siz de o doktorun yüzünü gördüğünüz anda ekran başında sinirlendiyseniz, yorumlarda belirtin, yalnız değilsiniz. Hançer'in bebeğinin öldüğü yalanını duyar duymaz hiçbir gözyaşı dökmemesi ise psikolojik açıdan çok güçlü bir detaydı. Çünkü bazı acılar öyle derindir ki insanın gözyaşını bile dondurur. Hançer o anda yalnızca bir bebeğini değil, Cihan'la kurduğu geleceği, umutlarını, hayallerini ve kendi içindeki annelik duygusunun başlangıcını da kaybettiğini sandı. Bu nedenle yüzündeki donuk ifade yaşadığı travmanın büyüklüğünü anlatıyordu. Fakat dizinin izleyiciyi sarsan en büyük twistlerinden biri kesinlikle bebeğin aslında hayatta olmasıydı. Kuvözde minik ciğerlerinin hafif hafif çalışması, bölümün umut tonunu karanlığın içinde bir mum gibi parlatıyordu. Yönetmen burada bilinçli olarak ses tasarımını öne çıkardı. Kuvözdeki yavaş nefes sesleri sadece bir bebeğin yaşama tutunması değil, aynı zamanda dizinin tematik olarak gerçek, ne kadar gizlenirse gizlensin bir gün ortaya çıkar mesajının da başlangıcıydı. Ve Sinem, bu bölümün gizli kahramanı. Sinem'in her sahnesinde izleyici farkında olmadan geriliyor. Çünkü onun yüzündeki kontrollü ifade içinde büyük bir sır taşıdığını ele veriyor. Sinem karakter olarak duygularını gizleyebilen, doğru zamanı beklemeyi bilen, sabırlı fakat tehlikeli biri. Doktorla Metin'in konuşmasını duyması, belgeleri görmesi ve buna rağmen sessiz kalması aslında onun uzun vadeli planının bir parçası. Sinem intikamını tek vuruşta indirmek istiyor. Bu, bir karakterin karanlık zekasını en net gösteren davranışlardan biridir. Bu arada videoyu izleyen dostlar, Sinem'in bu bölümdeki tavrı hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Sizce Sinem gerçekten doğru zamanda harekete geçebilecek mi? Yorumlarda mutlaka fikirlerinizi yazın. Bu tarz derin analizleri seviyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Destekleriniz yeni bölümlerde daha fazla detaylı analiz yapmamı sağlıyor. Beren'in sahneye girişi ise bölümün ikinci yarısına adeta yeni bir enerji kattı. Avukat olarak Metin'in karşısına dikilecek biri olması güç dengelerini tamamen değiştirecek gibi görünüyor. Beren'in Cihan'a "Sana yapılan her şeyin hesabını soracağım" deyişi yalnızca bir söz değil.
Adaletin yavaş ama kararlı yürüyüşünün simgesiydi. Öte yandan Sıla'nın Bilal'in ölümünden sonra Metin'in karanlık yönünü görmeye başlaması, ileride yaşanacak yüzleşmelerin işaret fişeği gibiydi. Sıla hala Metin'e güvenmek istiyor çünkü o güven, Metin'in yıllarca ördüğü manipülatif bağların bir parçası. Ama izleyici olarak biliyoruz ki Sıla er ya da geç gerçeği görecek. Şirket içerisindeki sahnelerde Metin'in malları üzerine geçirmesi, imzaları zorlaması ve Develioğlu ailesini kaosa sürüklemesi, dizinin ekonomik politik çatısını da güçlendiriyor. Bu sadece kişisel bir kötülük değil, sistemli bir yıkım stratejisi. Metin karakter olarak kötülüğünü planlı yapan, öfkeyle değil zekayla hareket eden bir figür. Bu nedenle dizideki varlığı izleyiciyi sürekli tetikte tutuyor. Engin'in içsel çöküşü ise başka bir psikolojik detaydı. Geçmişte Hançer'e yaptığı hataların yankısı onu bir gölge gibi takip ederken, bir yandan da Metin tarafından oyun dışına itilmesi izleyiciye karma etkisi yarattı. Hastanenin karanlık koridorlarında, ilerleyen sahnelerde özellikle ışık kullanımı çok başarılıydı. Yönetmen, karakterlerin üzerindeki psikolojik baskıyı göstermek için soğuk tonları ve yoğun gölge kontrastlarını tercih etti. Cihan'ın Hançer'in elini tutarken ağlaması aslında aşklarının kırılma değil, birleşme noktasını temsil ediyordu. Ve bebeğin kuvözdeki minik nefes sesi, bu ses bölümün sembolik merkezine yerleşti. Çünkü o nefes hem geleceğin hem gerçeklerin hem de adaletin nefesiydi. Metin'in gece yarısı hastane kapısından içeri girip koridorda ağır adımlarla yürüdüğü sahne, karakterin karanlık etkisini zirveye taşıdı. Ama bu kez güç dengesi eskisi gibi değildi. Cihan'ın bunu yapmana izin vermeyeceğim deyişi sadece bir tehdit değil, karakterin uzun zamandır biriktirdiği bütün öfkenin dışa vurumuydu. Çünkü Cihan artık korkmuyordu. Kaybedecek bir şeyi kalmamış bir adamın kararlılığı yüzünden okunuyordu. Ve final sahnesi, Hançer yavaşça doğrulup Cihan'ın elini tutuyor, bebeğin nefesini duyuyor ve artık korkmuyorum, sen yanımdasın diyor. Bu cümle yalnızca iki aşığın birleşmesi değil, Metin'in tüm planlarının psikolojik olarak çöküşünün başlangıcıydı. Çünkü Metin'in gücü insanların korkusundan doğuyordu. Korku bittiğinde onun dünyası da çökecek. Sinem'in gölgelerin arasından çıkıp Beren'e belgeleri ulaştırması ise ilerleyen bölümlerde dizinin adeta bir patlama yaşayacağının habercisi. Metin'in karanlık oyunları tek tek deşifre olacak ve bu çöküş hem kişisel hem maddi hem de psikolojik yönden büyük bir yıkım getirecek. Son sahnede kamera uzaklaşırken duyduğumuz tek şey bebeğin kuvözdeki güçlenen nefesi oldu. Bu ses tüm bölüm boyunca karanlığın içinde saklı kalan umudun sesi, gerçeğin sesi ve adaletin nefesiydi. İzleyici olarak hepimizin içinde aynı soru yankılanıyor. Gerçek ortaya çıktığında kim ayakta kalacak? Eğer siz de bu büyük yüzleşmeyi heyecanla bekliyorsanız videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlarda en çok hangi karakterin gelecekte kırılacağını, hangi sırrın patlayacağını düşündüğünüzü yazın. Bir sonraki analizde sizin teorilerinizi de ele alayım.